Kitap fuarları özellikle Kahramanmaraş'ta artık bir gelenek haline geldi. Türkiye'nin dört bir yanından kültür ve sanatın, şiirin ve edebiyatın şehri Kahramanmaraş'ımıza akademisyenler, entelektüeller, araştırmacılar, yazarlar geliyorlar ve burada gençlerle bir araya geliyorlar. Bugün de biz gençlerle bir araya geldik. Kitap okurken kendi ülkelerine, kendi tarihlerine, kendi kültürlerine, kendi düşünme biçimlerine daha yakınlaşmaları için, aidiyetlerini daha da güçlendirmeleri için her zamankinden daha çok ihtiyaçları var. O yüzden biz Cemil Meriç'in bu ülkeyi bugün gençlerle paylaştık. Gayet de güzel, keyifli oldu. Çok teşekkür ediyorum.